Sadece Tifo size ayak uydurabilir.
Beko olarak üretimin her aşamasındaki dünya kalitesini makinelerimizde kullanılan deterjanda da görmek isteriz. Bu nedenle mükemmel sonuca ulaşmak için Omomatik'i tavsiye ediyoruz.
Yeni Omomatik. Formülde yeni nesil. Test edildi, onaylandı.
Boyada yeni boyut bu boyada. No Frost'ta terfi etme fırsatından siz de yararlanın. Vestel'e terfi edin, rahat edin. Boyada yeni boyut bu boyada.
Bihter Hanım, kiranızı bundan sonra bu hanım ödeyecek.
Kızım, siz ne diye ödüyorsunuz bu beyin kirasını?
Pamukbank Kira 24, kiranızı hiçbir ücret almadan kiracının hesabından ev sahibinin hesabına otomatik olarak aktarır. Pamukbank'la işlem tamam. Pamukbank, genç Pamukbank.
Dahi miyim, neyim?
Boyada yeni boyut bu boyada.
Size çok önemli bir önerimiz var. Tuşlayacaksınız, başlayacaksınız. Tuşlayın, başlayın.
Goodyear, son 10 yıldır 160 yarışın 158'inde Formula 1 pilotlarını şampiyonluğa ulaştırıyor. İşte bu eşsiz başarı, üstün teknolojimizi pistlerden yollara taşımamızı sağlıyor. Aracınızı tam gerektiği anda kontrol edebilmeniz için. Güvenle. Goodyear, pistte ve yolda lastik teknolojisinde dünya lideri.
Ah, saç rengin çok güzel olmuş. Hadi bakalım. Yardım ediver, benim boyamı da yapalım.
Anne, ne gerek var artık bunlara?
Voila! Tüpteki kremi özel şişesine sıkıp çalkalayınca, voila, uygulamaya hazır.
Beyazlarım tamamen kapandı.
Kızım, annen yok mu?
Voila!
Voila! Şaşıracaksınız, şaşırtacaksınız.
Tak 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 takmayacaksın, tak açacaksın diye başladı bu hikaye. Vallahi biz öyle söylemediydik. Bizim muhterem yanlış anladı. Dalgınlaştı, kravatı takmadı. Mustafa özlettin kendini bize.
Takmaman gerek demiştik sana.
Asma suratını, gülümse yeter. Bitmez dediğin ders bile biter. Sen yine koş, talihin açık olsun. Oo, oo, oo. Seni tutabilene aşk olsun. Oo, oo. Takmayacaksın, tak açacaksın. Takmayacaksın, tak açacaksın. Takmayacaksın, tak açacaksın. Oo, oo.
7 gün. Takmayacaksın, tak açacaksın.
Yeni Yayla, şimdi daha sütlü, dayanılmaz lezzeti.
Kalitesi Tursilmatik, fiyatı çok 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 ekonomik.
Özgürlüğümü bekliyorum. Libres'i bekliyorum.
Kalitesi Tursilmatik, fiyatı çok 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 ekonomik.
Yeni Fa deodorantla kendinizi gün boyu güvende hissedeceksiniz. 5 ayrı nefis parfümüyle Fa deodoranttan gün boyu saf tazelik.
Kalitesi Tursilmatik, fiyatı çok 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 ekonomik.
Her kesimden birçok kişi bireysel hazırlık yaptı.
E abi bu Türkiye'nin olayı. Biz de elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İyi ev sahipliği için elimizden geleni yapacağız.
Türkiye başarıya hazır.
Bu lekeyi çıkarmak Brezilya'ya gol atmaktan zor valla. Hiç de değil. Bu işi Persil'e bırak.
Yeşil güçlü yeni Persil, üstün anti leke sistemiyle tüm lekeleri yok eder. Lekelere karşı büyük güç. Persil Yeşil Güç.
Yemeklerden sonra dişlerinizi fırçalayamadığınızda dişlerinize doğru saatlerce süren bir asit saldırısı başlar. Bu da çürüklere yol açar. Oysa nane ferahlığında Orbit sakız çiğnemek dişlerinizi güçlü ve sağlıklı tutar. Şeker kullanılmadan tatlandırılmış Orbit çiğnemek diş çürükleriyle savaşmaya yardım eder. Dünya Diş Hekimleri Birliği tarafından tavsiye edilmektedir.
Hanımlar, sakın kimselere söylemeyin.
Sabah sadece 23 kupona Emsan'dan 2 emaye tencere ve bir kızartma tenceresi veriyor. Tanıdığınız, kalitesini bildiğiniz 6 parçalık Emsan tencere seti sadece 23 kupona. İlk kupon yarın sabahta. Hepsi hemen teslim. Hepsi 23 kupona.
Brezilya'nın en iyi takımı evinize geliyor. İşte Brezilyalı Flamingo pembe yemek takımının resmi geçidi. 6 su bardağı, 6 kahve fincanı ve tabağı, 6 komposto kasesi, 6 pasta tabağı, 6 çukur tabak, 6 düz tabak. Hesabınızı iyi yapın. Bir kupona bir flamingo.
42 parça flamingo, 42 kupona sabahta.
Bir kupona bir flamingo. İlk kupon yarın sabahta.
Çiçek Taksi bu hafta yine
Milyonların öfkesi ve gözyaşları kaldı. Uğur Mumcu'nun cenaze törenine milyonlarca insan katıldı. Yurdun dört bir yanından gelenler soğuk yağmur demeden yürüyorlardı. Mumcu'nun katillerinin bulunması isteniyordu. Öfke sel olmuş, caddelere, sokaklara taşmıştı. İlk suçlanan laiklik karşıtı güçlerdi. Tabutu bir karanfil bahçesine döndü Uğur Mumcu'nun. Cenaze arabası insan seli içinde ilerlemekte güçlük çekiyordu. Eşi ve çocukları Barış'la Özgür bindirildikleri arabada babalarının ardından son kez bakıyorlardı. Cenaze namazında kimler yoktu ki? Hükümet yetkililerinin tamamı, yerli ve yabancı misyon, gazeteciler, Mumcu'nun dost ve arkadaşlarıyla milyonlar. Ülkenin üstüne düşen karanlığı yakılan mumlar aydınlatıyordu. Cumhurbaşkanları, başbakanlar, bakanlar ve daha niceleri katilleri bulacaklarını söylüyorlardı. Verilen sözler kendi çocukları ve sevenlerinin yaktığı mumların bıraktığı karanfiller gibi soldu, eridi gitti.
Bir dava adamıydı o. 1963 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğrenci temsilcisi seçilmesiyle başladı mücadeleye. Cezaevleri, yargılanmalar yaşamının unutulmaz anları oldu. 1974 yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde yazmaya başladı. Gözlem adlı köşesindeki günlük yazıları kitaplar izledi. Mumcu, kendisi gibi teröre kurban giden Çetin Emeç ve Olof Palme cinayetleriyle Papa II. Jean Paul ve Abdi İpekçi'yi vuran Mehmet Ali Ağca ile ilgili derin araştırmalar da yaptı. Çünkü o düşünen beyinlerin, gören gözlerin yaşamasını istiyordu. Terör örgütleri, kaçakçılar, uyuşturucu ticareti yapanlar, şeriatçılar, katiller araştırma konularıydı. Düşmanı çoktu, hedefti. Tüm bunlara karşın tek silahı kalemiydi Uğur Mumcu'nun. Yapabilecekleri en son şeyi yaptılar. Susturdular onu. Uğur Mumcu'nun yıllardır çalıştığı Cumhuriyet Gazetesi tepkisini susturamazlar başlığıyla dile getiriyordu. Çalışanlar şaşkın, çalışanlar öfkeliydi Babıali'nin bu asırlık çınarında. Korktukları son başlarına gelmişti.
Uğur Mumcu, nereye kadar ulaşabildin? Sağlayabildiğin bilgiler nelerdir? Hangi gerçekleri yakalayabildin diye sorduğum zaman verdiği yanıt şuydu: abi bir noktaya kadar gelebiliyoruz, ondan ötesi karanlıklaşıyor. Aynı şey Uğur Mumcu cinayetinde kendi başına gelmiş oluyor.
Hemen herkes aynı şeyi söylüyordu. O laikliğin yılmaz savunucusu, kötünün ve yanlışın korkusuz takipçisiydi. Öldürülerek ölümsüzleştirilen Mumcu'nun fotoğrafları gazetenin duvarlarında asılıydı artık.